Selamünaleyküm. Birkaç oyun deneyeceğiz. Korsan oyunu arkadaşlar. Ubisoft'un yaptığı denizlerde macera, hazine arama, define arama, yağma, korsan oyununa benzeyen bir oyun. Evet. Şimdi farklı bir Türkçe, grafikler güzel. Yani az önceki oynadığımız oyunda grafik neredeyse yoktu. Bir dakika. Bu abi bize bir şey verecek de. Hay. Strateji. Ben sudayım. Bu abi de bir şey alacağız biz de.
There, you look better already. Maybe even strong enough to reach the Sea of Thieves.
Denizine alacak kadar güçlüsünüz.
<laughs> Don't look so surprised. These days they call me the Pirate Lord. But back when I discovered this place, I was just a bold explorer like you. I dreamt of finding uncharted waters filled with treasures and rife with danger, where every sunrise brought a new adventure.
Falan filan.
You've been brave to make it this far. Not many do. Now you've one last crossing to make. You'll want some trusty steel at your side, though. There's a sword in those trees whose owner doesn't seem to need it anymore.
Yok daha neler. Sayılı Korsan Lordu ile görüş. Korsan Lordu. Merhaba Korsan Lordu.
There's far more to being a pirate than a blade in your hand and a love of other people's money. It's about finding your way through ancient caverns by lamplight, digging up long-lost treasures, and raising a frothing great tankard of grog when you live to tell the tale. For all that, you'll need the right equipment. You can start by taking this old shovel. I stowed a few belongings around here back in the day. The map will show you the way.
Radyalı açmak için şuna bas. Hayır hayır. Bir dakika ya. Bu ne? Görevler. Güzel fikir. Ha fena fena. Haritayı açacağım da. Abi bu nasıl tuş olayı ya? Korsan günlüğü, seyir defteri, korsan dükkanı. Arkadaşım iyi güzel de B. B ile L'ye bas diyor. Fırlatılabilir. Daha fazla.
Haritayı seç ve onaylamak için. Allah Allah. Yalnız mekanikler çok saçma. Böyle bir karışık tuş olayı. LB burada LB diye bir tuş yok ki ya. X, Y, A. Geçen onu yapmıştım ama. Biz haritayı almadık mı o adamda ya? Aldık ya, bu harita almazsak. O arkadaş bir sürü tuş var. Birine koyuver. Geri zekalının adamı eşşoğlu eşeğin dangala. Ekran görüntüsü aldı gereksiz yere. Salak solak mekanik koyuyorlar. Haritayı buradaydı bir yerde de. Şimdi öğretide ya buraya takıldı kaldı.
Grafikleri güzel, her şey çok güzel abi. Ben böyle oğlum harita çıkmıyor ki menüde ya. Adamın orada başka bir yerde mi harita alacak? Senin vereceğin haritanın da yapacağın oyunun da Allah belasını versin ya. Ya bu Windows var ya, bu Xbox oyun şirketi. Yemin ediyorum salaklara oynuyor ya. Buraya nasıl kaldıracağız? Kılıç çek. Buraya bırakın kılıç çekelim. Oğlum senin kılıç verdiğin harita hangi cehennemin dibinde? Oyunun öğretisi, oyunun yönlendiricisi var ya. Kör, sağır, salak, ahmak. Bir de bunu PlayStation'da 5-600 lira satıyor bana. Ulan buna para veren seni gibi olsun ya. Böyle oyun mu olur ya? Bak.
Evet, bizim korsan macerası erken bitti arkadaşlar. Ben adamdan harita aldım hatırlamıyorum ki, oyun hata veriyor. Bak. Şimdi ağzıma ekipman diyor bak. Korsan günlüğü. Seyir defteri. Korsan dükkanı. Allah Allah. Aleykümselam arkadaşlar. Ne? Ayrık su YT işini halletsersen sürekli. He. Valla işler dengesiz, vakit bulamıyorum da muhasebeci meselesi varmış. Bu iş biraz bana, vergiye girersek ekstra masraflar çıkacak. YouTube'da daha şu an çok yüklü miktarda bir seyirci kapasitemiz olmadığı için bilmiyorum, ben bir muhasebeciyle görüşeceğim yarın. Birine sordum da abi dedi Bağkur mağkur bir şeyler çıkar dedi. Ya o harita nerede de nerede açacağım senin vereceğin haritanın da. <coughs> Gözün kör olsun senin yapacağın menüde arayüzde yerin dibine batsın be ya. Allah Allah. Bu ne? Pişirmek için yiyecek. Abi bu nasıl oyun ya? Bak grafik mırafik çok güzel duruyor. Bak. L, B. B'yi bulduk. L hangisi? Burada basıyoruz abi. L'ye basıyoruz sonra B'ye basıyoruz. Bir şey çıkmıyor. Ekranda harita diye bir şey yok. Eşşoğlu eşeğin oyunu. Allah Allah. Oğlum ben bu adamda harita aldım hiç hatırlamıyorum ya. Otorel yok derken.
Bak ekipmana geliyoruz. Kürek var. Korsan günlüğüne geliyoruz. Notlar var. Korsan dükkanına girsek. Korsan dükkanı o alışveriş ıvır zıvır için yani. Daha oyunun başında bir adım ilerleyemedik ki abi ya. Ne? İki tuşu da aynı anda bas. Abi çıkan bu. A'ya bas diyor. A'ya basıyorum, çıkan bu. RS ile harita aç. RS ne? Abi elimdeki olmayan, bak elimdeki gamepad'de olmayan tuşları istiyor bende. Burada RS nerede abi? Bir sürü tuşa basıyoruz. Bir yerde çıkması lazım. Bu nasıl öğreti? Bu nasıl oyun? Bu nasıl saçmalık? Aa, çıkan bu. Nerede burada harita? Hani harita? A'ya basıyor. Basıyoruz. Şeyi değiştiriyor. Lamba gibi bir şey var, ona gidiyor. Yok abi, ben çıkacağım bu oyundan. Direkt sileceğim bunu. Böyle bir saçma sapan oyun ben hiç görmedim ya. Bir sürü emek çekmişler. Hiçbir şeye benzememiş. Madem burada bak harita burada, aslında daha önce bir kere denemiştim. O zaman böyle değildi, o zaman başka sorun yaşattı bana. Bu ne? Hala harita, hala harita. Görevler mi? Abi. Aha görev bunlar ya. Abi 4-5 tane tuş vermek ne demek ya? Ben bir haritayı açmak için 4 tane tuşa birden basmak zorunda mıyım? Böyle salak bir oyun mu olur yani? He? Şurada bir şey var. Bu ne? Görevi Zula'da çıkar. RT. RT.
Yok arkadaşlar, tamam. Allah korusun. Şimdi günaha gireceğim. Ağzımda böyle çeşit türlü küfür çıkacak. Yani ben bu Microsoft'u affedersin en sonunda şimdi gene ağzından berbat bir şeyler çıkacak. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Birazdan asfalt oyununa gireceğim. Yapacağım oyunun içine neyse tamam. Tamam. Hemen siliyorum. Bir daha da buna ben şey ödemeyeceğim. Game Pass iptal edeceğim. İndirdiğim oyunların birçoğu çöp. 5 para etmez. Çoğunun da parçalarını eksik veriyor. Neyse görüşürüz arkadaşlar, tamam. Başlığını değiştir.